Amerikan Bankası'nın 3 milyar dolar vergisinin tamamı silinmiştir. Kemal Unakıtan'ın emriyle. Kemal Unakıtan kimden emir alıyor? Tayyip Erdoğan'dan. Şimdi Amerikan Bankası'na 3 milyar dolar ver, bu milletin boğazına bas. Sistem bu. Şimdi devlete o batırdıkları bankaların içini doldurtuyorlar. Nasıl doldurtuyorlar? Vergi, vergi, vergi. Kamyoncudan vergi, tarımcıdan vergi, mazottan vergi, bakkaldan alışveriş yaptım vergi, esnafa vergi, zanaatkara vergi. Hesabı yaptık. 5 yılda, değerli yurttaşlarım, 5 yıl içinde Türkiye'de tek bir işsiz bırakmıyoruz. Türkiye'de tek bir işsiz bırakmıyoruz 5 yıl içinde. Tabii kademe kademe. Birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, 5 yılda tek bir işsiz kalmıyor. Herkes senin söylediğin kaynaklardan yapılan yatırımlarla üretim artıyor. Üretim artınca milletin kazancı, milletin ücreti, maaşı artıyor. Çarşılar şenleniyor. Çarşılar şenleniyor. Yurttaşa varlık, ülkeye bolluk ve topluma da dirlik geliyor. Dirlik, dirlik geliyor, huzur geliyor, barış geliyor.